Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
İşte gizemli Toran gezegeni.
Hı?
Merhaba çocuklar. Bilgisayarım Toran gezegenine yaklaştığınızı gösteriyor.
Merhaba Doktor V.
Gezegenin koruma kalkanında bir geçit açacağım. Ama hızlı olun. Uzun süre açık tutamam.
O iş bizde.
Size buluşma yerinin koordinatlarını yolluyorum. Ben de orada olacağım.
Oh, ne kadar soğuk.
Bana Gippa Dağları'nı hatırlattı.
İbi, yanınıza geliyorum.
Tamam.
Sonunda gizemli Doktor V ile tanışacağız. Çok heyecanlıyım.
Acaba nasıl biri?
Yanlış mı görüyorum?
Ben de şaşkınım.
Yok daha neler.
Yok daha neler.
Merhaba, sonunda tanıştık.
Profesör Vola.
Profesör Vola.
Anlamadım.
Bizi tanımadınız mı?
Kimden bahsediyorsunuz? Benim, Doktor V.
Yok yok, siz Doktor V değilsiniz. Siz Profesör Vola'sınız.
Sadece saçlarınız biraz uzamış.
Çocuklar, beni başkasıyla karıştırıyorsunuz.
Boyunuz, ses tonunuz, gözlükleriniz. Bu kadar benzerlik olması imkansız.
Belli ki siz de bizim gibi Bal Diyar'dan gelmişsiniz. Ama nasıl?
Profesör Vola kim bilmiyorum ama bu galaksiye çok uzaklardan geldiğimden eminim.
Tamam işte.
Hı?
Bu Tosi'nin söylediğini doğruluyor.
Daha önce de söylemiştim. Baldiyar ismini hiç duymadım. Hadi, zamanımız kısıtlı ve yapacak işlerimiz var. Beni takip edin.
Bu işte bir tuhaflık var.
Sanki hafıza kaybı yaşıyor.
Olabilir.
Ben artık ona Doktor V diyemem. Benim için o bundan böyle Profesör Vola.
Biraz sabredelim. Gizem perdesi yakında aralanacaktır.
Ne kadar tanıdık bir yer.
Ben de öyle hissettim.
Sanki zaman adasındayız.
Gariplikler arttıkça artıyor.
TNK-1, hazır mısın?
Hı?
Neye hazır mı? Neler oluyor?
Yaptığınız işe bizi de dahil eder misiniz? Yoksa seyirci olarak mı çağırdınız?
Haklısın. Size bilgi vermeliydim. Bundan 1,5 yıl önce kendimi uzay boşluğunda sürüklenirken buldum. Öncesinde neler olduğunu hatırlamıyorum. Bir süre bu gezegen sistemini gözlemledikten sonra buraya ait olmadığımı anladım. Sonra kendime bir gemi satın aldım. Buraya nasıl geldiğimi anlamak ve geçmişimi hatırlamak için çeşitli araştırmalar yaptım.
Bir dakika.
Hı?
Geldiğiniz yerle ilgili hatırladığınız hiç mi bir şey yok?
Hı?
Emin değilim. Zihnimde ara ara beliren anılar var. Maalesef hiçbiri net değil.
Biraz bahseder misiniz?
Bir dağ manzarası hatırlıyorum. Dağın doruklarında sisler içinde bir bina var.
Bu dağ laboratuvarı. Babamla sizi ziyarete gelmiştik. Ve sizi kilitli kaldığınız yerden kurtarmıştık.
Hatırlayamadım. Sonra büyük süslü bir odada kocaman bir saat ve bir sürü tanımadığım kişi hatırlıyorum.
Zaman Sarayı. Hep birlikte hükümdar Horat'ı ziyarete gidip ona zaman kristallerini vermiştik.
Horat mı? Bu isim tanıdık geliyor ama emin değilim.
Peki beni hatırlıyor musunuz? Hava gemisinde size gitar çalmıştım.
Üzgünüm, hatırlamıyorum.
Tüh, oysa minik tukkalar için çok güzel bir şarkı bestelemiştim.
Hı?
Hı?
Anlatıyordunuz, yarım kaldı.
Aa evet, araştırmalarımdan bahsediyordum.
Hı?
TNK-1, çalışma alanını emniyete al.
Ha?
Hı?
Ha?
Hmm.
Bunlar ne için?
Zorku'ya karşı bir önlem. Çalışmamın bölünmemesi gerekiyor.
Hadi ama, hala şu araştırmalardan bahsetmediniz.
Biraz sabırlı olun. Size TNK-1'i tanıtırken ne söylediğimi hatırlıyor musunuz? TNK-1, galaksi geçidinin yerini bulmada çok önemli bir role sahip.
Evet hatırladım. Peki bu ne anlama geliyor?
Yaptığım güncellemelerle TNK-1'i en zor şifreleri çözecek bir süper bilgisayara dönüştürdüm.
Ne şifresiymiş bu?
Araştırmalarıma göre bu bina Vultra galaksi kümesine ait bilgileri depolamak için tasarlanmış. Galaksi ve gezegen konumları, yıldız isimleri hepsi bu eski bilgisayar sisteminde saklı. Fakat veriler şifreli. Doğru algoritmayı kullanırsak istediğimiz her konumun bilgisine ulaşabiliriz.
Şehir belleklerinin saklı olduğu galaksi yazıtları da buna dahil mi?
Evet Pumba.
Demek Zorku Toran gezegenine girişleri bu yüzden yasaklamış.
Doğru. Bu bilgiler çok değerli. TNK-1, kablo. İşte ilk veriler iletiliyor. Şifre birazdan çözülecek.
Aa, ne güzel, ışıl ışıl.
Heh, ilk aşama tamamlandı. Pabola galaksi haritası.
Pabola'nın 3 gezegen sisteminden oluştuğunu okumuştum.
Evet. Sitopra, Idaru ve Zopka sistemleri. Yazdığım algoritma sayesinde ilk şiir belleği diğer belleklerin yerini bulmamıza yardım edecek. İşte oldu.
Gözlerime inanamıyorum. Bunlar şiir belleklerinin saklı olduğu galaksi yazıtlarının konumları mı?
Tam üstüne bastın Tosi. Sonunda onları bulduk.
Yaşasın!
Ay, galaksi geçidini bulup Baldiyar'a dönmemize çok az kaldı.
Benim de evime dönmeme çok az kaldı ama evim neresi hala bilmiyorum. <laughs>
Bakın Doktor Vola, Profesör ve oh, isimler iyice karıştı.
<laughs>
Bizimle gelirseniz kim olduğunuzu hatırlamanızda yardımcı olabiliriz.
Ayrıca sizi yaşadığınız yere götürebiliriz. <laughs>
Bunu sonra konuşuruz. Elde ettiğimiz veriler çok değerli. Onları Teneke 1'e aktaracağım. Bu biraz zaman alacak.
Sizi tebrik ederim yabancılar.
Komutan Zorku.
Merhaba Baldiyarlılar, ben de buradayım. <laughs>
Üstün bir gayretle bizi büyük bir zahmetten kurtardığınız gibi uzun zamandır çözülmeyen şifreyi de çözdünüz.
Açık konuşur musun lütfen?
Şu güvenlik bariyerini kaldırırsanız daha rahat konuşabiliriz.
Bu asla olmayacak Zorku.
Aa, gizemli Doktor V sonunda ortaya çıktı demek. Hep benden bir adım önde olmayı nasıl başardın?
Onun ismi Profesör Vola. Baldiyar'ın en zeki bilim insanlarından biridir.
Anlaşılan siz daha önceden tanışıyorsunuz. Bu yüce hükümdar Azo'nun varsayımını doğruluyor.
Hükümdar Azo mu? O da kim?
Azo benim. Ama siz bana Yıldız Hükümdarı diyebilirsiniz.
Yıldız Hükümdarı mı?
Özür dilerim ama isminizi daha önce duymamıştık.
Tabii duymadınız çünkü size benden bahsetmediler.
Kim bahsetmedi? Hem neden yüzünüzü saklıyorsunuz? Ortaya çıkın da yüzünüzü görelim.
Sabırlı ol robot. Yakında her şeyi öğreneceksiniz. Ama önce şifresini çözdüğünüz değerli bilgileri sizden almalıyım. Zorku, hallet şu işi.
Emredersiniz. Endo, sıra sende.
Ne pahasına olursa olsun veriler aktarılana kadar bu alanı korumalıyız.
Zorku, Baldiyarlıları esir alıp bana getirin. Sizi uzak halkada bekliyor olacağım.
Emredersiniz hükümdarım.
Büyük planım tıkır tıkır işliyor. Yakında olacakları hayal bile edemezsiniz. <laughs>
Baba, ben ne yapayım?
Endo'nun bariyeri yok etmesine yardım et.
Yardıma geldim Endo.
Bolba sakın!
Aa, ne yapıyorsun Bolba? İşini düzgün yapsana.
Güçlü yumruklarımla bariyeri alt ederim diye düşünmüştüm.
Manyetik bariyere yumrukla saldırılmaz.
Öğrenmiş oldum. <laughs>
Hı? Yedekleme yavaş ilerliyor. Bariyer fazla dayanamayacak.
Olmaz Kubucu. Cızbız köfte verilere zarar verebilir.
Bolba, şu topu bana ver.
Ha? Top mu?
Bir şey planlıyorlar.
Sanırım anladım. Bariyeri içeriden kısa devre yaptıracaklar.
Hoppa, pumba, şu deliği tıkamak için bir şeyler bulun.
Bu işimize yarar.
Yedeklemenin bitmesine ne kadar kaldı?
Az kaldı. Biraz daha dayanmalıyız.
Aa, İşe yaramadı.
Aa!
Kendinizi koruyun.
Patlayacak.
İşte oldu. Tamam, siz kazandınız. Teslim oluyoruz.
Profesör Vola, ne yapıyorsunuz?
Bilgiler bu robotta. Onu alın. Yeter ki bizi serbest bırakın.
Serbest bırakmak mı? <laughs> Askerler, yakalayın onları. Sonunda yüce hükümdarımızın büyük planına hizmet edecek değerli bilgiler elimizde. <laughs> Bolba, ne yapacağını biliyorsun.
Merak etme baba. <laughs>
Hayır.
Kubucu.
Onu alamazsın.
Bak aldım bile. Sevimli hayvanınızla vedalaşın. Endo, baldiyarları benim gemime getir.
Tamam Bolba, arkandayım.
Kubucu, o gitti.
Onunla vedalaşamadık bile.
Askerler, onları diğer kapıdan götürün. Ne diyorsam onu yapın. Yoksa Zorku'ya hesap verirsiniz.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Her şey yolunda giderken yine esir düştük.
Sakin olup bir plan yapmalıyız.
Çabalarımız boşa gitti. Değerli bilgileri aldılar. Teneke bir ve Gubucu da yok. Baldiyar'a dönme umutlarımız suya düştü.
Umutsuzluğa kapılmayın. Mutlaka bir çözüm yolu bulacağız. Ha?
Neler oluyor?
Hadi geçide girip buradan kaçın.
Nasıl yani?
Ne bekliyorsunuz? Gidin hadi.
Bize neden yardım ediyorsun?
Buna ayıracak zamanımız yok. Zorku fark etmeden kaçmalısınız.
Endo lütfen sorularıma cevap verir misin? Azo'nun büyük planı ne?
Tüm sevdikleriniz, sahip olduğunuz her şey ve en önemlisi Baldiyar büyük bir tehlikede. İşte büyük plan bu. Sakın buna izin vermeyin.
Ha? Bu da ne demek oluyor? Aa! Zorlu bir mücadelenin sonunda tüm çabalarımız boşa gitmişti. Her şey bitti dediğimiz anda gizemli Endo sürpriz bir şekilde kaçmamıza yardım etti. Büyük planın Baldiyar'a zarar vermek olduğunu öğrendik. Evimizden çok uzaktayız ama kalbimiz hala onun için çarpıyor. Ne pahasına olursa olsun Baldiyar'a zarar verenleri engellemek zorundayız.